Bu kadar kısa zamanda bu kadar gelişeceğini tahmin edemiyorduk. Çok mutlu olduk böyle bir coşkuya, uluslararası itibara kazan, itibar kazandığı için çok mutluyuz, onurluyuz efendim.
Dokuzuncusunu düzenlediğimiz Safran Hasat Festivalimizin açılışına hoş geldiniz diyorum. Evet, bugün burada binlerce yıldır birçok medeniyete ev sahipliği yapmış kıymetli topraklarda uzun süre uykuda kaldıktan sonra bu bahar, sonbahar günlerinde tüm zerafetiyle bizleri selamlayan safranın hasat şenliğini kutlamak için bir araya toplandık. Çok kıymetli bir bitki. Bunu hepimiz biliyoruz. Her ne kadar Birçok ülkede üretiminin yapıldığını bilsek bile ki miktar olarak bizim topraklarımızdan çok daha fazlası dünyadaki farklı ülkelerde üretiliyor. Ama şunu biliyoruz ki dünyada üretilen safranın en kıymetlisi, en değerlisi Safranbolu'da. Çünkü biz o değerli bitkinin, kıymetli bitkinin adını almışız. Öyle bir kentiz ve bu topraklarda yetişen safran dünyadaki diğer ülkelerde yetişen safranlardan çok daha kıymetli. Ama şöyle de bir gerçek var maalesef. Topraklarımızda yetişen safran yıllar içinde miktar olarak azalmış. Hatta unutulmaya yüz tutmuş, üretimi bitme noktasına gelmiş. Son yıllarda artan üretim bizleri tabii ki umutlandırıyor ve heyecanlandırıyor. Bütün amacımız ve umudumuz Safranbolu'daki bu kıymetli topraklardaki safran üretiminin çok daha fazla olması. Dünyada safrana ihtiyaç yıllık üç yüz ton ve bu safranın yüzde sekseni İran'da üretiliyor. Diğer yüzde yirmisi de hem ülkemizde hem de farklı ülkelerde üretiliyor. Safranbolu'daki üreticilerin bir araya gelerek belki bir birlik, bir kooperatif kurup güçlerini birleştirmeden herhalde bu topraklarda üretimin daha fazla olması imkansız. Ben umut ediyorum ki daha sonraki safran hasat festivallerinde biz bunları konuşuyor olalım. Şehrimizde safranın üretiminin ne kadar arttığını, diğer ülkelerle yarış halinde olduğunu, bu kıymetli bitkinin ki dünyanın en pahalı baharatı safran, bu bitkinin ana vatanında tekrar e, can bulduğunu ve safranın ana vatanı olan Safranbolu'nun adının da tüm dünyada tekrar duyulduğunu umut e, görmek istiyoruz ve bunu umut, umut ediyoruz.
Koruma altına aldığı Dünya Miras Şehri çok kıymetli bir kentimiz ve Safranbolu evlerinin yanında da kültür ve sanatla ilgili de etkinlikleriyle hem Türkiye'de hem yurt dışında ismini duyuran ve Karabük ilimizi de tüm dünyaya tanıtan çok önemli bir kentimiz, şehrimiz. Bu festivallerden biri de işte bugün burada yapacağımız, ismini de Safranbolu'nun aldığı Safran Festivali. Safran bitkisi çok kıymetli bir bitki, nadir bulunan bir bitki. Bir kilo safran için on binlerce çiçekten toplanarak bu bitki üretiliyor. Sağlık sektöründe ve kimya sektöründe çok önemli katkıları var. Tabii burada üreticilerimizin çok kıymetli katkıları var. Buradaki özellikle bu safran bitkisinin yetiştirilmesiyle ilgili kadın üreticilerimizin, gençlerimizin teşvik edilmesi çok çok önemli.
Çok memnun oldum. Keşke bu festival dokuzuncu değil de bir on dokuzuncu veya yirmi dokuzuncu olsaydı. Çok çok daha güzel olurdu ama başlaması bile bu şehre bir artı getiriyor.
Evet, safran az yetişen nadir bitkilerden ve bu şehre adını veren bir bitki. Buna hem şehrinize sahip çıktığınız gibi bu bitkiye de sahip çıkmanız çok önemli.
Dünya sahnesinde hak ettiği yeri aslında bundan yıllar önce UNESCO Dünya Miras Listesi'ne girerek zaten adını duyurmuştur. Bu topraklar doğanın sunduğu bereketi, endemik bitki zenginliğini birleştirerek yalnızca mimarisiyle değil, aynı zamanda biyoçeşitliliğiyle, bitki florasıyla da dünyanın dikkatini çekmektedir. İşte bu eşsiz hazinelerden biri olan Safranbolu safranı, Avrupa Birliği nezdinde ülkemizi temsil eden ilk baharat olma onuruyla kültürümüzün ve toprağımızın bereketini tüm dünyaya yansıtmaktadır.
Ben ki miladi on yedinci yüzyılda yaşamış hünkârımız, devletlimiz Sultan İbrahim Hazretlerine Karabaşzade Cinci Hüseyin Efendi'yimdir. Siz Safranbolu hemşerilerime dört tane miras bırakmışımdır. Bunlardan birisi Cinci Han'dır. Bir diğeri Cinci Hamamı'dır. Bir diğeri Cinci Sarayı'dır. Ve dahi bir diğeri de hünkârımız, padişahımız Sultan İbrahim Han Hazretlerine terkip ettiğim ve birazdan da sizlere burada ikram edeceğim cinci macunudur.
Daha uzaklara, daha uzaklara. Daha ilerilere, arkalara at, arkalara, arkalara.
Şefik amca sana mor vereceğim. Safran rengi.
Hadi bereketli olsun.
Yalçın.
Ama sağ ol. Arkadaşlar hanımlar tadını katsın, biz işin işçiliğini yapalım değil mi?
Alayım ben. Şefik amca buyurun.
Dar bir alan, kusura bakmayın. Kısmı orası.
Evet, hayırlı uğurlu olsun. Bereketli olsun.
En kıymetli yeriniz.
Geç.